Katil bir adamın oğluyum. Bu. Benim bu taştan kurtulmam için ondan kurtulmam lazım.
Zamanın birinde öfkeli bir oğlan varmış. Bir gün babası yanına çağırmış, tutmuş. Avcuna bir tutam çivi bırakmış. Demiş ki oğlum, bundan sonra her öfkelendiğinde aşağıdaki bahçe kapısına bu çivilerden bir tane çak demiş. Oğlan babasının sözünü dinlemiş. Aşağıdaki bahçe kapısına bir çivi çakmış. 1, 2, 3 derken öfkesi azalmaya başlamış.